Сколько ты открутил? Два. А сколько еще осталось? Еще два. Kim geldi? Anne ne bu? Sen ne içeceksin? Emirhan? Annem çok güzel incir aldı. Bugün yeriz. Çocuklar da sevmiyorlar şansımı. Ben yerim.
Да не попало ж в рот.
Mama, mama, ma, pa, pa, pa.
Mama. Hava çok güzel bugün. Şimdi manzaramız mükemmel. Bu taraftan kapanmış maalesef. Ama şu daha var. Çocuklar uyudu. Ee, biz genelde çocukları aynı anda yatırmaya çalışıyoruz. Ee, eşim evdeyse o Emre'yi yatırıyor. Ben de Emirhan'ı yatırıyorum. İşte çocuklar bir buçuk iki saat yatıyorlar. O anda biz dinleniyoruz. Emirhan. <laughs> Sen uyandın mı? Sen yemek mi yiyorsun? Ham? Ay. Gol! Gol!
Emre hala uyuyor. Biz Emirhan'la dışarı çıkacağız. Gidelim mi dışarı? Гулять пойдем? Пойдем гулять. Где коляска? Пойдем. Куда мы пойдем? Hava bayağı sıcak. Emirhan muzu bitirdi. Bitirdi mi muzu? Nerede muz? Sen niye kadar ciddi ciddi bakıyorsun? İşte bu havada <laughs> gezmek biraz zor oluyor. Markete gidiyoruz. En azından klimalar açık orada. Emirhan uyanınca abisini de uyandırıyor. Ben mecbur gezdiriyorum onu. Ben çocuk sokakta büyüyor. Puzzle mı seçelim abine? Seç bakalım. Şu mu? Beğenmez. Şimdi beğenmez ama. Eve dönüyoruz. Puzzle alacaktım çocuğa. Bulamadım güzel. İnternetten alırım en iyisi. Bilmiyorum benim mi sıkıntı var? Ben dükkanda ne oyuncak, ne kitap, ne puzzle bulabilirim. <laughs> İnternetten alırım sürekli. Kitaplarda daha çok kendimi <laughs> alırım galiba. Benim çok hoşuma gidiyor çocuk kitapları. Bazıları ama yapıyor Emre. Şimdi yüz parçalı falan yapar. Ama arabalı ya da hayvanlı olmalı. Hava o kadar sıcak ki bizim bahçemiz bile boş. Yoksa çocuklar dolu. Sen yeni mi uyandın? Senin adın Emre. Değil mi? Abi. Bak bak. Ne yapıyorsun Emirhan? Uzanarak yenilmez. Kalkın. Yaptın mı? Çak. <laughs> Oy. Красиво. Emre.
Mom.
Kimin eli bu?
Mom.
Benim mi? Ben yapayım mı?
Çocuk parka gidiyoruz biz. Emirhan tam gidiyoruz. Hah, ay, al. Emre babasıyla bekliyorlar bizi orada. Emirhan biraz geç uyandı diye şimdi yeni gidiyoruz biz de. Ne var elinde? Ver. Abin nerede? Bulutlar çok güzel. Parkımız zaten orada. Oraya gidiyoruz. Emirhan şimdi çok heyecanlı olur Emre'yi görünce. Koç koç. Nerede Emre?
Bay bay yap kameraya.
Enerji bitmedi mi senin? Baya geç eve dönüyoruz bu sefer. Gece oldu. Gel Emre. Emirhan. Ellerini mi yıkıyorsun? Emirhan. Ekşi. İşte günümüz öyle geçiyor. Tabii ki değişebiliyor. Bazen çocuklar hasta olursa, hava kötüyse dışarı çıkamayız ya da ben bazen biraz daha yorgunsam o kadar uğraşamam. Ama neredeyse rutinimiz öyle. Çocukları ekrandan, televizyondan falan uzak tutmak için bayağı uğraşıyoruz. Ben mesela ev işleri çocukları kadar önemsemiyorum. Bitmiyor ki. Yani yap, istediğin kadar yap, evdeki işleri hiçbir zaman bitmez. Şöyle bir şey var. Zaten çocuk oldukça kadınların, erkeklerin de hayatları çok değişiyor. Artık eskiden gibi kendimize zaman bulamıyoruz. Ukrayna'da bir tane atasözü var. Atasözü, <laughs> atasözü. Anne mutluysa çocuk da mutlu olur.
İşte ben ona göre yaşıyorum. Ben önce kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Kendime bakmazsam, çok yorgunsam, mutsuzsam çocuklara da bakamam. Tabii ki her anne yemek yedirir, bir şey giydirir, yatırır. O başka. Ama çocuklarla güzel vakit geçirmek, öyle keyifli bir zaman geçirmek, bir, bir oyun oynamak, çocuklara bir şey öğretmek için biraz keyif lazım. Bu yüzden ben her şeyden önce kendime öncelik veriyorum. Şimdi onlar yatıyorlar. Evde ne iş varsa hiçbir şey yapmayacağım. Sabaha kalsın. Yani normalde çocuk olmazsa bu saatte yapmak lazım. Tabii ki sabah uyandığın zaman e, temiz mutfak, e, temiz salon, temiz her şey e, daha mantıklı. Ama ben şimdi işlerle uğraşırsam e, işleri bitirip uyumam lazım. E, yine kendim için hiçbir şey yapmayacağım olacak. Hem de e, kendi dışında ben eşimle ilişkimizi çok düşünüyorum. Şimdi mesela bizim aramızda bir bağ var. Yani sevdik, evlendik. Ama şimdi çocuklara bakarken bazen işte kadın erkek unutuyorlar birbirini sevdiğini. Bir tek çocuklarla uğraşıyorlar. Bu yüzden çocuklar büyütüp gidince artık yabancı gibi yaşıyorlar. Ben işte öyle bir şey yaşamak istemiyorum. Eşimle ilişkim çocuklardan bir tek önemli. Çünkü çocuklar her türlü gidecekler. Okula, başka şehre belki iş için evlenip gidecekler. Belli değil. Mesela ben nasıl gittim <laughs> başka ülkeye? Annem babam tek kaldılar. Çocuklar büyüdüğü zaman ben eşimle yabancı gibi olmak istemiyorum. Bu yüzden dikkat ediyorum. Evdeki atmosfer benim için çok önemli. Hani herkes mutlu olsun, gülsün, birbirine destek versin. Emre, Emirhan benim arkadaşlarım olsun. Tabii olacak bir, bir mesafe olacak zaten. Her şeyi anneye babaya anlatamazsın. Ama çok büyük bir mesafe olmasın. Onun için uğraşıyorum. Ben de saat on ikide birde falan yatıyorum. Yetmiyor tabii ki. <laughs> Ama öyle. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güle güle. Paka paka.